Jerome indirdi. Faul beklentisi var Galatasaraylıların. Feghouli bir orta daha. Savunmadan sekti. Ceza alanına indi. Karambol anı. Gelişine şut şansı mı? Marcao geriye doğru. Mariano tehlikeli nokta, sarı kart faul. Selçuk, Selçuk vurdu, dışarı attı. Selçuk İnan az farkla top dışarıda. Serdar ortaladı uzak bölgeye doğru, kafayla içeriye, gol pozisyonu. Şut top ağlarda. Göztepe öne geçti golcüsüyle Cameron Jerome. dokuzuncu dakika. Göztepe bir, Galatasaray sıfır. Şimdi Feghouli indirdi. Bir dokunuş direkt dibinden dışarıya. Falcao. Tekrar Serdar'a doğru. Serdar ceza alanında. Serdar çevirdi. Müdahale savunmada. Muslera da çıkmıştı. Nagatomo. Soner uzaktan dışarıya. Soner Aydoğdu. Organize bir atak. Uzaktan bir şut. Uzandı aldı Muslera. Ceza alanında orta geldi, onu açtı top. Beto tek yumruk. Selçuk ceza alanı tehlike sürüyor. Bir kafa kale alanı, top ağlarda. Top ağlarda bir bir. Çok ilginç bir gol. Donk görüntüde. Galatasaray'da sevinme sırası. yirmi yedinci dakika. Yanında Falcao uzun bir top gönderiyor Babel'e doğru. Babel ileride yalnız. Geriden Feghouli'nin desteği var. Babel sokuldu. Feghouli hemen solunda. Onun koşu yoluna. Gol pozisyonu. Şut dışarıya. Sofyan Feghouli. Selçuk. Belhanda'nın pasında isabet yok. Ani atak şansı Göztepe'nin şimdi. Derin top savunma arkasına. Tehlike var. Gol pozisyonu. Serdar ceza alanında. Muslera çıktı. Gözler hakemde. Penaltı beklentileri var Göztepe'li oyuncularda. Serdar havalandırdı içeriye. Bir kafa üstten dışarıya. Serdar içeride. Geriye doğru pas. Napoleoni şut pozisyonu. Ceza alanı Donk'la mücadelesi. Yerde kaldı. Devam ediyor oyun. Ryan Donk. Baktı, orta yaptı. Ceza alanına doğru uzak bölgeye, bir kafa dışarıya.
Top kaybı Ryan Babel'den. Topa müdahale ediyor Serkan Tokat. Faul bekledi Galatasaraylılar. Castro topuk pası Şimehlen. Orta ceza alanı. Son anda müdahale. İkinci hamle. Halil vurdu, dışarı attı. Halil çok uygun durumda dışarı attı. Dakika elli altı. Kasama ile mücadelesi, Ömer yerde kalıyor. Faul. Ömer'in ortası ceza alanına indi. Jerome gelişine Belhanda döndü savunmadan. Ani atak şansı Göztepe adına şimdi. Halil süratli. Halil sağında Serdar var. Serdar'ın koşu yoluna. Serdar tekrar Halil içeride. Ona doğru gol pozisyonu. Halil vurdu ve gol! Halil attı. Galatasaray golü ararken kalesinde görüyor iki bir. Göztepe öne geçti Halil. Atak devam ediyor. Bir orta şansı da. Sert top Wallace Reis. Nagatomo. Döndü geriye Selçuk. Galatasaray beraberlik arıyor. Uzak bölgeye doğru. Feghouli var. İçeriye. Son anda Beto. Falcao Beto. Dokunan Beto, korner. Müthiş bir fırsattı golün ardından Galatasaray için. Soner'den savunma arkasına doğru Cameron Jerome koşuyor. Muslera çıktı. Son anda Muslera. Muslera son anda. Ömer. Ömer gidiyor savunma arkasına koşu Nagatomo ortaya doğru bomboş bir kale. Ama gelmedi, Babel vuramadı. Belhanda içeriye Feghouli. Ondan önce müdahale, yine müdahale Çiçi'den. Wallace Reis. Serdar hareketlendi. Serdar ceza alanında. Serdar vurdu, direkten döndü. Serdar Gürler. Feghouli tek top. Sav- kalabalık savunma, gol pozisyonu. Şut! Falcao'dan Beto. Müthiş kurtardı Beto Falcao. Beto'yu geçemedi. Ve maç bitiyor. Göztepe seviniyor. İzmir'de üç puan Göztepe'nin.